Ay, ne yapalım Ela sence? Bilmiyorum ki ya. Of of, ne yapsak ne yapsak bilmem valla. Ben biliyorum sanırım ne yapacağımızı. Ne? Tabii ki de saklambaç oynayacağız. Çok saçma bir fikir, çok eski.
Kızlar merhaba.
Sen kimsin be?
Ben okuldaki hani şu Esra var ya, oyum işte.
Ya kızım gıcık mısın? Bizim evimize niye geliyorsun gıcık tipli?
Gıcık tipli değilim. Size okulda yaptıklarım HH'lerden minicik özür dilemeye geldim. Ondan da annem zorladı zaten.
Sen annene de başlayacağım şimdi bak.
Asıl ben senin annene başlayacağım vallahi. Ha. Bak kızım, beni sinirlendirme, çok kötü olursun ha.
Asıl sen çok kötü olursun.
Bak kızım, sinirlerimi tepeme attırma benim ha.
Aman attırırsam ne olurmuş. Bana bırak bana.
Asıl sen bana bırak.
Aman ben halledeceğim. Çekil dur Ela.
Oh, saç baş girişiyorum kızım sana, saç baş.
Girişirim. Şapkana da.
Ben de senin saksı şeyine de şunu alacağım ha. Şeker makinenden şeker çalıyorum. Ha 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 ha. Şeker çalıyorum.
Çok yaparız, çok çok.
Ben sana gününü göstereceğim ben sana. Ben yarın sana gününü göstereceğim çak çak.
Çok aldın çok.
Kızım ama benim şekerim, ne yapıyorsun?
İstediğim yerim, sana ne?
Saman ye.
Ben tokum sen ye.
Çok açsan beni ye. Kaşıkla çatal evlendiyse bana ne?
Ne yapayım, ben tokum sen ye, saman ye.
Çok açsan beni ye. Doymadıysan kendini ye. Boş konuşma. Görüşürüz şekerim. Ağzından lafını alıyorum çatal.
Anam baban terbiye versin.
Boş konuşma, dayak yersin. Dayak yemezsen ayak yersin. Bu işin de sana kolay gelsin.
Çok kolay gelsin çok. Yarın okulda göstereceğim, görürsün.
Çok gösterirsin. Çok çok kesin kesin. Hadi şekerlerim. Bye.
Gıcık oldum ha şu kıza. Bence. Ne, ay neyse, biraz moralimi düzeltmek için oturacağım. Ben de. Oh be, sinirlerim sonunda geçti ya. Ben biraz gidip vallahi uzanacağım. Ben de senin yanında uzanayım mı? Olur. Gel gidelim. İnletim boyu büyük şarkılar sesi. Dur.
Kızlar uyurken gece olur. Ay akşam olmuş, neyse uyuyayım daha devam edeyim. Ve sabah olur. Ay sabah olmuş. Biraz şöyle parfüm sıkayım. Şöyle benim de var ama olsun. Ay vallahi kendi yatağıma gidip uzanayım, hala uykum var. Uf çok yavaş yürüyor. Ay okula gideyim ya. Eda'yı da uyandırayım da okula gidelim. Eda, Eda. Efendim ya. Hadi okula gidelim bence. Ay aynen bugün izinde ama okul olsun, hadi gel. Hadi gidelim. Ay geldik hadi. Aynen. Dolaptan hiç şeyler almaya gerek yok zaten aldıklar. Merhaba öğretmenim.
Merhaba çocuklar. Bugün hocanız izne ayrıldığı için dersi size ben anlatacağım.
Tamam öğretmenim.
Çocuklar bugün ben konuşmayacağım, televizyon konuşacak. Size bir İngilizce film izleteceğim, tamam mı? Tamam hocam, he he he.
Hocam bu arada kız aşırı gıcık, bunu dersinizden kovar mısınız?
Kızım benim hiçbir öğrenci dersten kovmaya hakkım yok. Biraz zaman geçsin, kötü bir şey yaparsa ben ona dersini veririm. Hiç merak etme sen.
Tamam öğretmenim.
Açıyorum o zaman filmimizi.
Tamam.
Açtım.
Hocam bir şey söyleyeyim mi? Biz bu filmi izlemiştik İngilizcesini zaten.
Ha tamam. O zaman başka bir film açalım. Şu yanlış program. Heh, şunu açalım.
Tamam. Öğretmenim çok güzel.
Çocuklar filmimiz bitti. Gördüğünüz gibi reklam gördü. Hemen ben şöyle kapatayım. Sorunuz var mı? Ay yeni bir şey başladı. Şunu da kapatayım. Heh. Bir sorunuz var mı çocuklar? Hocam ben bundan hiçbir şey anlamadım. İngilizce konuşuyor. Ha. Tatlım yani İngilizce dersindeyiz. Türkçe konuşmasını mı beklerdim veya Rusça yani? He hocam he anladım zaten ben. He, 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 he.
Hocam. Bak.
Efendim oğlum.
Hocam ne yapayım? Telefonumu alabilir miyim? Yani dolaba ihtiyacım var da gidebilir miyim?
Tuvalete mi gideceksin oğlum?
Evet.
İyi peki çabuk ol.
Tamam.
Olsun.
Oğlum tuvalet şu tarafta.
Hocam bir sonra durun benim bir tane bir şey bakıyor da oldu.
Çocuğum tuvalete gireceksen gir, girmeyeceksen girme.
Hocam bir dakika.
Öf peki be sen de. Çocuğum.
Şöyle topu bağlayayım, sen beni görmem. O koca kılmadan geçeyim ya. Tuvalete telefonumu oynayayım şöyle. Oh oh. Bas koda bas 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 bas. Hocam ne yapamadım muhakkak bu kadar bu kadar. Ah. Tıkı tıkı tıkı.
Gir.
Ay merhaba hocam.
Merhaba. Telefonu yerine koy. Eda'cığım sen de oturur musun tatlım?
Tamam öğretmenim.
Ay tatlım ne yapıyorsun? Uçuyorum hocam. Neyse çocuklar. Size söylemiş miydim öğretmenimiz bir günlük izne ayrıldı diye? Ha çocuklar? Ha söylediniz hocam. Söyledim kızlar. Kızlar.
Söylediniz öğretmenim.
Kızlar mi ver? Ha iyi o zaman. Oğlum şu telefonu dolaba koy ya.
Hocam size bir şey diyeceğim yalnız.
De oğlum de.
O telefonu bana verir misin?
Şu telefonu bir arkama saklayayım ben. Ver bir şunu sen ver.
Hocam yalnız size bir şey söyleyeceğim. Eğer annem ben o telefonu yana aldık da annem eğer bununla uğraşmazsam derse benim notlarımı bayağı yırtacak batar. Orada tuğda bana.
En eski hocanızın söylediği gibi tam tersi olur canım.
Odam erkekler tuvaletine girdiniz.
Bura erkekler tuvaleti değil oğlum. Bura ortak tuvalet canım.
Odam odam da benim peşimden da ben de.
Telefonu alacağım senden bir.
Aman odam ana.
Alacağım. Aldım çok şükür.
Hocam ben de size bu beriyi takacağım.
Al O senin beren çocuğum.
Görürsünüz.
Ve git başımdan. Allah'ım ya Rabbim bu çocuklarla başa çıkılmaz.
Ah. Giyeceksiniz bu bereyi. Ah.
Oğlum bak sınıfa gir düzgündür. Yoksa seni bu sınıftan attırırım. Gerçek attırırım bak. Ay Eda'nın filan dolabını açtım. Ay al şunu. Ay sen de yani.
Hocam yok. Gidin gidin gidin.
Gitmeyeceğim oğlum. Şu sırana düzgünce oturana kadar gitmeyeceğim.
Gıcık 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 gıcık.
Çocuklar teneffüs bu arada. Ha, hemen çıkayım. Ha.
Oy ben de telefonumu alayım ya.
Derste o telefonu elinde görmeyeceğim.
Çok görürsünüz hocam, çok çok.
Çocuklar bu arada öbür ders sınav yapacağız da. Habersiz. Hocanız söyledi sınav varmış bugün normalde. Ben de İngilizce sınavına çevirdim.
Hocam bizim çok önemli bir wonder'ımız vardı da unuttuk da gidebilir miyiz? Biz evde sınavları hemen geçireceğiz.
Çabuk olun çocuklarıma. Tamam.
Hocam yani bizim tam olarak şeyde başlıyor. Çıkışta bitiyor. Okul çıkışında da o yüzden izin alıyoruz.
Tatlım, sınav kağıtlarınızı alın, okula geri gelin, tamam mı?
Tamam hocam, tamam. Biz çıkıyoruz.
Çıkın çocuklar.
Oh be, sonunda eve geldik ya. Aynen. Ben bir şeker yiyeyim. Oh. Çok güzeldi şekerin tadı. Aynen çok güzel. Bayıldım ya. Ben de yiyeyim bari. Mükemmel tadı, mükemmel. Aynen aynen. Ay ben uyumaya gidiyorum, çok yoruldum. Tamam, ben de kendi yatağıma gideceğim. Tamam. Bu neymiş bakayım. Hocam aramış. Aman boş ver, bırakayım şu tarafını. Of, yatayım geri, boş ver. Allah, bu telefon ne ya, yeter artık. Hoca arıyor sürekli. Ay şunun sesini kısayım da. Pıs pıs. Tamam, bir daha aramaz. Bırakayım şu telefonu hemen geri. Oh be. Of. Bu ne ya? Of ya, sana var. Öğretmenler göndermesini isteyeyim de evde çözerim, daha sonra sınav kağıdını götür. Hocam ben evden şöyle özelden aktarım ve almış bize atarım. Klink.
Mesaj aldım.
Aa, bakıyor hoca, neyse. Uyuyacağım vallahi geri ya. Ay. Ay, ay. Ay bir şöyle oturayım bari koltuğuma. Oh.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu serimizin son bölümüydü. Eğer yeni bir seriyle devam etmemizi istiyorsanız arkadaşımın kanalını 25 aboneye ulaştırmamız gerekiyor. Şimdi ben arkadaşıma sözü bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, eğer devamını getirmemi istiyorsanız kanalıma 25 aboneye ulaştırın ve gücünüzü de görmek istiyorum. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.